Savaş Tarihi kanalına hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihinin en yıkıcı ve geniş çaplı çatışmalarından biri olan İkinci Dünya Savaşı'nın dönüm noktalarına odaklanacağız. Savaşın seyrini değiştiren bu kritik anlar dünya tarihini yeniden şekillendirdi. Hazırsanız başlayalım. 1 Eylül 1939'da Nazi Almanyası Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı. Bu hareket Avrupa'da geniş çaplı bir savaşın fitilini ateşledi. Polonya, Blitzkrieg yani Yıldırım Savaşı taktiğiyle hızla işgal edildi. İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan ederek müttefik oldular. Bu ilk hareket, savaşın yayılmasına ve tüm dünyayı etkileyen bir çatışmanın başlamasına neden oldu. 22 Haziran 1941'de Almanya, Sovyetler Birliği'ne karşı Barbarossa Harekatı'nı başlattı. Bu, tarihin en büyük askeri harekatıydı. Alman kuvvetleri Sovyet topraklarına derinlemesine ilerledi. Ancak Sovyetler Birliği'nin direnişi ve zorlu kış koşulları Alman ordusunun ilerleyişini durdurdu. Bu harekat, Doğu cephesinde savaşın seyrini değiştirdi. 4-7 Haziran 1942'de Pasifik Okyanusu'nda Midway Savaşı gerçekleşti. Amerikan donanması, Japon İmparatorluk donanmasına karşı büyük bir zafer kazandı. Midway'de kazanılan bu zafer, Japonya'nın saldırı kapasitesini zayıflattı ve Pasifik'teki dengeyi değiştirdi. Bu savaş, Amerikan donanmasının stratejik üstünlüğünü pekiştirdi ve Japonya'nın genişleme planlarını durdurdu. Ağustos 1942'den Şubat 1943'e kadar süren Stalingrad Muharebesi, Doğu cephesinde kritik bir dönüm noktasıydı. Alman 6. Ordusu Stalingrad'ı ele geçirmeye çalışırken Sovyetler şehri savunmak için büyük bir direniş gösterdi. Şehir savaşları her iki taraf için de büyük kayıplara neden oldu. Sovyet kuvvetleri Almanları kuşatmayı başararak büyük bir zafer kazandı. Bu zafer Almanların doğudaki ilerlemesini durdurdu ve savaşın gidişatını değiştirdi. 6 Haziran 1944'te müttefik kuvvetleri Normandiya'ya çıkarma yaptı. D-Day olarak bilinen bu operasyon, Batı cephesinde büyük bir taarruzun başlangıcıydı. Müttefikler sahildeki güçlü Alman savunmasını aşarak ilerlemeye başladı. Normandiya çıkarması Avrupa'daki Nazi işgalinin sona erdirilmesinde önemli bir adımdı. Müttefikler Fransa'yı özgürleştirme yolunda büyük bir ilerleme kaydetti. Nisan 1945'te Sovyet kuvvetleri Berlin'e girdi ve şehri kuşattı. Şiddetli çatışmalar sonucunda 30 Nisan'da Adolf Hitler intihar etti. 8 Mayıs 1945'te Almanya resmen teslim oldu. Avrupa'daki savaş sona erdi. Ancak Pasifik'te çatışmalar devam etti. Ağustos 1945'te ABD'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atmasının ardından Japonya'da teslim oldu ve savaş tamamen sona erdi. İkinci Dünya Savaşı, dünya üzerinde kalıcı etkiler bıraktı.
Savaşın ardından Birleşmiş Milletler kuruldu ve yeni bir dünya düzeni şekillendi. Savaşın acı tecrübeleri, insanlığa barışın ve işbirliğinin önemini bir kez daha hatırlattı. Ancak bu aynı zamanda Soğuk Savaş'ın da başlangıcıydı. Savaşın sonuçları dünya siyasetinde ve toplumlarında derin izler bıraktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Savaş Tarihi kanalında tarihin önemli anlarını keşfetmeye devam edeceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.